Bugün bize gönderdiğin o yığınla makale ve biyografi üzerinden geleceği tek başına tasarlayan ama o gelecekte kendine bir türlü yer bulamayan bir adamın, Nikola Tesla'nın dünyasına giriyoruz.
Evet.
Hikaye, o kaynaklardan birinde altını çizdiğin o sinematik sahneyle başlıyor. Yıl bin sekiz yüz elli altı. Bugünkü Hırvatistan'da fırtınalı bir gece.
Hı hı.
Şimşekler gökyüzünü bir kılıç gibi yarıyor ve tam o anda bir bebek dünyaya geliyor. Ebesi annesine dönüp diyor ki, bu kötüye işaret, fırtınanın çocuğu olacak.
Ama annesinin cevabı inanılmaz.
Evet, hem kehanet gibi hem de bir o kadar dokunaklı. Hayır diyor, o ışığın çocuğu olacak.
Ve oldu da. Bugün kullandığımız, yani prize taktığımız her şeyde, dinlediğimiz radyoda, Wi-Fi'da, hepsinin D N A'sında onun imzası var.
Her şeyde. Gel, bu zihnin hem o aydınlık hem de nasıl desem biraz tekinsiz koridorlarında beraber bir gezintiye çıkalım.
Kesinlikle. Ve bu yolculukta karşımıza çıkacak en temel tezat da bu aslında. Yani paylaştığın kaynakların hepsi istisnasız aynı ironiye işaret ediyor.
Nedir o?
Tesla, New York'taki laboratuvarının sessizliğinde bütün dünyayı aydınlatacak, insanlığı bir sonraki çağa taşıyacak icatlar üzerinde çalışırken, kendi kişisel dünyası giderek daha fazla kararıyor.
Çok doğru.
Bu sadece bir dahinin değil, aynı zamanda çağın en yalnız adamlarından birinin hikayesi. Dünyayı kökünden değiştirdi ama dünya ona olan borcunu hiçbir zaman tam olarak ödemedi.
O zaman en baştan, yani bu zihnin nasıl çalıştığından başlayalım. Onu hem bu kadar üretken hem de bu kadar farklı kılan neydi?
Takıntıları, değil mi?
Evet, gönderdiğim belgelerde beni en çok çarpan şeylerden biri şu meşhur takıntıları. Özellikle üç, altı ve dokuz sayılarına olan saplantısı.
İnanılmaz bir şey o.
Bir binaya girmeden önce etrafında ille de üç tur atması, otelde kalıyorsa oda numarasının üçe bölünebilmesi zorunluluğu, masasını tam on sekiz adet peçeteyle silmesi.
Hı hı.
İlk bakışta bunlar ciddi bir obsesif kompulsif bozukluk gibi duruyor. Ama senin notların bunun onun icat sürecinin bir parçası olduğunu ima ediyor. Bu nasıl olabilir?
İşte işin en büyüleyici kısmı da burası. Bunlar sıradan nevrotik tikler değil. Onun evreni algılama biçiminin, yani düşünce sisteminin dışa vurumları.
Hmm.
Kaynaklardan birinde geçen o meşhur sözünü hatırlayalım. Evrenin sırlarını bulmak istiyorsanız, enerji, frekans ve titreşim cinsinden düşünün.
Evet.
Tesla için evren, matematiksel bir uyum içinde dans eden devasa bir rezonans alanından ibaretti.
Onun için üç, altı ve dokuz bu kozmik dansın anahtar notaları, evrenin temel kodu gibiydi.
Anladım.
Bu takıntılı düzen arayışı aslında zihnindeki o inanılmaz düzenin bir yansımasıydı.
Yani bu aslında bir nevi kendi iç dünyasındaki harmoniyi dış dünyada da yaratma çabası. Kulağa bir sanatçı gibi geliyor, bir mühendis gibi değil.
Kesinlikle öyle. Ve bu zihin yapısı ona tarihte eşi benzeri pek görülmemiş bir yetenek veriyordu. Zihinsel görselleştirme.
Yani her şeyi kafasında kurması.
Aynen. O bir icadı kağıda dökmeden, tek bir vida sıkmadan tüm mekanizmayı zihninde üç boyutlu olarak kuruyordu. Sadece kurmakla kalmıyor, çalıştırıyor, test ediyor, zayıf noktalarını tespit ediyor ve hatalarını yine zihninde düzeltiyordu.
Test de ediyor. İnanılmaz.
Bir motorun balanssızlığını, bir devrenin nerede kısa devre yapacağını aklının içinde görüyordu. Onun için asıl laboratuvar dışarıdaki atölye değil, kafatasının içiydi.
Bu inanılmaz bir şey. Yani prototip maliyeti sıfır ama bu durumun bir dezavantajı da olmalı.
Olmaz mı?
Bu kadar mükemmeliyetçi, bu kadar kendi zihnine kapalı bir yapı, gerçek dünyanın o kirli ve pazarlığa dayalı düzeniyle nasıl başa çıkabildi ki?
İşte çıkamadı. Bu, onun hem en büyük gücü hem de en büyük trajedisiydi. O zihinsel laboratuvarın kusursuz düzeni, onu iş dünyasının dağınık, çıkarcı ve çoğu zaman mantıksız doğasına karşı hazırlıksız bıraktı.
Anlıyorum.
Bu da bizi gönderdiğin belgelerdeki en can alıcı bölüme, yırtılan o meşhur sözleşmeye getiriyor.
Evet, George Westinghouse'la yaptığı alternatif akım patentleri anlaşması. Anladığım kadarıyla bu anlaşma onu dünyanın ilk milyarderi yapabilirdi.
Hem de rahatlıkla.
Hem de bugünün standartlarıyla bile akıl almaz bir servetle. Anlaşmaya göre Tesla, satılan her beygir gücü elektrik için iki buçuk dolarlık bir telif hakkı alacaktı.
Bu, Niagara Şelalesi'ne kurulacak santralle, kelimenin tam anlamıyla para basan bir makine demekti.
Ama olmuyor.
Olmuyor çünkü Westinghouse'un yatırımcıları paniğe kapılıyor. Bu adama bu kadar para ödersek şirket batar diye baskı yapmaya başlıyorlar. Westinghouse zor durumda kalarak durumu Tesla'ya anlatıyor.
Ve Tesla ne yapıyor?
O anda tarihin en inanılmaz ticari kararlarından birini veriyor. Milyarlarca dolarlık servetini garanti altına alan o sözleşmeyi alıyor ve herkesin gözü önünde yırtıp atıyor.
Bir dakika, durup bunu bir sindirmek istiyorum sadece. Yırtıp atıyor.
Yırtıp atıyor.
Gerekçesini, kaynaklar bu konuda ne diyor? Bu bir tür delilik anı mı yoksa tamamen bilinçli bir hareket mi?
Tamamen bilinçli ve onun karakterini özetleyen bir hareket. Westinghouse'a söylediği şey kaynaklarda şöyle geçiyor.
Bay Westinghouse, siz bana inanan, vizyonuma güvenen tek insandınız.
Vay be.
Sizi ve şirketinizi zor durumda bırakamam. Alternatif akım projesinin hayata geçmesi, insanlığın bu teknolojiye kavuşması benim için her türlü telif ücretinden daha değerli.
Bu inanılmaz bir idealizm.
Bu hareket, onun için paranın hiçbir zaman bir amaç olmadığını gösteriyor. Para, sadece hayallerini inşa etmek için bir araçtı. Amaç ise insanlığın geleceğiydi.
Ama aynı zamanda biraz da naiflik mi? Çünkü bu hareket onu en büyük rakibi, hatta düşmanı diyebileceğimiz Thomas Edison karşısında daha da savunmasız bırakıyor.
Hem de nasıl? Senin de işaret ettiğin gibi kaynaklar bu rekabeti çok net bir başlıkla özetliyor. Ticari zekayla saf dehanın savaşı.
Kesinlikle. Edison bir dahi olmasının yanında her şeyden önce muazzam bir iş adamı ve bir şovmendi.
Evet, pazarlamayı çok iyi biliyor. Fikrin iyi olmasının yetmediğini, onu satmak gerektiğini, halkla ilişkilerin ve algı yönetiminin icadın kendisi kadar önemli olduğunu herkesten iyi biliyordu.
Hı hı. Tesla'nın alternatif akımı yani A C teknik olarak kendi doğru akımından D C'den çok daha üstündü.
Neden?
Çünkü A C elektriği çok uzak mesafelere çok az kaybla taşıyabiliyordu. Bu elektriğin sadece zenginlerin mahallelerine değil tüm ülkeyi aydınlatabilmesi demekti.
Hmm.
Edison bunu biliyordu ama pazar payını kaybetmek istemiyordu.
Ve bunun için de tarihin en acımasız karalama kampanyalarından birini başlattı.
Evet.
Kaynaklarda geçen o sahneler tüyler ürpertici. Edison'ın alternatif akımın ne kadar tehlikeli olduğunu göstermek için halka açık alanlarda sokak köpeklerini, kedileri, evet, Topsy adında bir fili bile elektrik vererek öldürmesi.
Hatta bir fili bile.
Bu bilimsel bir tartışma değil, resmen bir korku propagandası. Aynen öyle. Edison, insanların korkularını nasıl yöneteceğini, basını nasıl kullanacağını biliyordu. Tesla ise bu kirli oyunlarla hiç ilgilenmedi.
İlgilenmedi çünkü.
O, benim teknolojim daha üstün, eninde sonunda herkes bunu anlayacak diye düşündü. Bu saflığı hayatı boyunca fikirlerinin çalınmasına, patentlerinin başkaları tarafından sahiplenmesine, hatta bazı iddialara göre laboratuvarının kundaklanmasına bile yol açtı.
Yani o geleceği icat ederken?
O, geleceği icat etmekle meşgulken Edison bugünün kasasını doldurmakla meşguldü.
Tarih bazen gerçekten çok garip. Bir anda parlak fikirlerini paraya ve küresel bir markaya çevirmeyi bilen ticari zekasıyla Edison, diğer yanda insanlık için milyarlarca dolarlık servetini bir kalemde yırtıp atacak kadar idealist olan saf dehasıyla Tesla.
Evet.
Bu noktada sana sormak istiyorum. Sence tarih sahnesinde haklı olan mı kazanır, yoksa güçlü ve pazarlamayı iyi bilen mi? Bu konuda ne düşünüyorsan yorumlarda cevabını gerçekten merak ediyorum.
Bu sorduğun soru Tesla'nın kariyerinin belki de en parlak hayaline ve aynı zamanda en karanlık trajedisine, yani Wardenclyffe Kulesi'ne götürüyor bizi.
Hı hı.
Çünkü bu proje tam da haklı olan ile güçlü olan arasındaki savaşın zirve noktasıydı.
Wardenclyffe Kulesi. Sadece ismini duymak bile bir hüzün veriyor. Gönderdiğin kaynaklardaki çizimlere ve fotoğraflara bakınca devasa, uhlevi bir yapı. Peki amacı neydi? Bu kule ne yapacaktı? Basitçe anlatmak gerekirse.
En basit haliyle amacı şuydu: tüm dünyaya bedava ve kablosuz enerji sağlamak.
Bedava.
Sadece enerji de değil, aynı zamanda kablosuz iletişim, yani bugünkü internetin ve cep telefonlarının atası. Tesla, dünyanın kendisini dev bir iletken olarak kullanabileceğine inanıyordu.
Fikir neydi? Nasıl çalışacaktı?
Fikir şuydu, bu kuleden yer küreye belli bir frekansta elektrik enerjisi pompalayacak ve dünyanın herhangi bir yerindeki insanlar toprağa sapladıkları basit bir alıcıyla bu enerjiyi bedavaya çekebilecekti.
Yani teller yok, faturalar yok.
Enerji savaşları yok, tam bir ütopya.
Bu, insanlık tarihini yeniden yazmak demek. Enerjiyi metalaştıran tüm sistemi çökertebilecek bir devrim. Peki bu inanılmaz projenin önündeki engel neydi? Teknoloji mi yetersizdi?
Teknoloji değil, zihniyet. Projenin finansörü dönemin en güçlü bankeri J P Morgan'dı. Morgan, projenin potansiyelini gördü ama bir iş adamı olarak aklına takılan tek bir soru vardı.
Neydi o soru?
Kaynaklarda geçen o meşhur ve aslında her şeyi bitiren o soruyu sordu Tesla'ya. Eğer herkes enerjiyi bedavaya alabilecekse, biz sayacı nereye koyacağız?
Sayacı nereye koyacağız vay canına? Tek bir cümleyle bütün bir sistemin özeti.
Aynen.
Bedava olan, kontrol edilemeyen bir şeyden nasıl para kazanırız? Ve Tesla'nın bu soruya bir cevabı yoktu çünkü onun amacı para kazanmak değildi ki.
Aynen öyle. Cevabı alamayınca da J P Morgan desteğini bir anda çekti. Sadece çekmekle kalmadı, Tesla'nın başka yatırımcı bulmasını da engelledi.
Ve sonuç?
Sonuç, o görkemli kule, o büyük hayalin anıtı dev bir borç yığınına dönüştü. Yıllar sonra Birinci Dünya Savaşı sırasında düşman casuslar tarafından kullanılabilir bahanesiyle bir hurdacıya satıldı ve dinamitle patlatılarak yerle bir edildi.
Düşünsene, kendi ellerinizle kurduğunuz geleceğin enkazını, o enkazın gökyüzüne yükselen dumanını izlemek zorunda kalıyorsunuz.
Korkunç bir his olmalı.
Gönderdiğim biyografilerden biri bu olayın Tesla'nın ruhunda asla onarılmayacak derin bir yara açtığını ve o günden sonra bir daha asla eskisi gibi olmadığını söylüyor.
O enkaz sadece bir kulenin enkazı değildi anlaşılan. O enkaz Tesla'nın insanlığa olan inancının, idealizminin de enkazıydı.
Hı hı.
Dünyayı daha iyi bir yer yapma hayali, sayacı nereye koyacağız sorusunun molozları altında kalmıştı. O noktadan sonra Tesla giderek daha fazla içine kapandı ve dünyadan elini eteğini çekti.
Peki tüm bunlar ne anlama geliyor?
Dünyayı aydınlatan, iletişim çağını başlatan bu adam ömrünün son yıllarını nasıl geçirdi? Kaynaklar sonunu çok hüzünlü, neredeyse bir tablo gibi çiziyor.
Evet, New Yorker Oteli'nin üç bin üç yüz yirmi yedi numaralı odası.
Yıllardır orada yaşıyor, birikmiş bir sürü borcu var ve tamamen beş parasız. Ve bin dokuz yüz kırk üçte bir sabah otel görevlileri tarafından odasında ölü bulunuyor, yapayalnız.
En acı ve ironik olan da şu ki, kaynaklar onun son yıllarındaki tek dostlarının parkta beslediği, hatta yaralı olanları otel odasına getirip iyileştirdiği güvercinler olduğunu söylüyor.
Özellikle bir tanesine, beyaz bir güvercine çok bağlı olduğu söyleniyor.
Evet, ömrünü insanlığın ilerlemesine adayan bir dahinin yine insanlar tarafından unutularak, insanlardan uzakta, tek dostu olarak gördüğü kuşlarla birlikte tek başına ölmesi. Bu inanılmaz trajik bir son.
Evet.
Bugün kullandığımız her akıllı telefonda, her bilgisayarda, evimizdeki her lambada onun bir parçası var. Mirası devasa ama hayatının sonu bir o kadar sessiz ve kimsesiz.
Tesla elektriği buldu, geleceği gördü ama onu insanlara satmayı başaramadı, beş parasız bir otel odasında öldü.
Peki ya? Peki ya hem Tesla gibi geleceği görüp hem de onu Edison gibi pazarlayabilen biri olsaydı?
Yani hem o saf dehaya hem de o acımasız ticari zekaya aynı anda sahip birisi.
Evet, böyle bir kombinasyon dünyayı nasıl değiştirirdi?
İşte serimizin bir sonraki bölümünde tam da bu sorunun cevabını arayacağız. Siyah kazağı ve kot pantolonuyla teknolojiyi bir ihtiyaç olmaktan çıkarıp bir arzu nesnesine dönüştüren o adamı, Steve Jobs'ı ve onun meşhur gerçekliği bükme sanatını konuşacağız.
Bildirimleri açın çünkü bu hikaye daha yeni başlıyor. Hikaye defterini takipte kalın.